Tırmık yok. Bakın arkadaşlar, elleriyle, sadece elleriyle, eldiven de yok. Yangın böyle önlenir mi? İşte bize yapacak olduğunuz yardım tırmık, kazma, <laughs> eldiven. Yoksa biz bu ateşi önleyemeyeceğiz. Yanıyoruz cayır cayır. Bir de su. İçecek su.
Arkadaşlar arayıp sormayın. Yardıma gelin arkadaşlar. İtfaiye yok, helikopter yok. Kurusudan suyla söndürüyoruz evi. Yardıma gelin arkadaşlar. Gebece köyü yanıyor. Yok mu gelecek olan, can kurtaracak olan? Yok mu? Köy yanıyor, helikopter yok. Arazer yok. Bir yardıma koşun, Allah'ını dinini seven bir koçsun.
Ülke çıksın diye dardan, candan geçtiler candan. Ana baba evlat yardan, geçip geçip.